İstedik ki ülkemiz kalkınsın, insanımızın refahı artsın. İstedik ki yollar ve köprüler sizi sevdiklerinize kavuştursun. İstedik ki barajlar dolsun, suyumuz, enerjimiz bol olsun. İstedik ki sosyal hizmetler insanımıza kol kanat gersin. İstedik ki sanayisiyle, savunmasıyla daha güçlü. Bolluk fışkıran bir toprak, daha bereketli. İnsanların yüzlerinin güldüğü, daha mutlu, hastaları, hasta yakınlarını düşünen donanımlı bir sistem. Daha sağlıklı. Tarihi eserlerimize sahip çıkarak, daha sorumlu. Çocuklarımızın en iyi okullarda öğrenim gördüğü, daha eğitimli bir Türkiye olsun. Bunun için insanlara değer vereceksin. Güler yüzlü olacaksın. Teknolojiyi kullanacaksın. Bugün Türkiye tüm bunlara sahipse her şey vergilerimizle. Vergi geleceğimizdir. Vergisiz kazanca izin vermeyelim. Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı.